Ben hep kaybettim. Kazanmak yüreksizlerin işi. Hilebazların, vurdum duymazların, üç kuruşa beş takla atanların işi. Kazanmak en değerli parçamı, yüreğimi söküp yerinden herkes gibi olmak meselesi.
Neyse uzatmayacağım. Güzel kaybettik. Tasında tarağında da değilim zaten. Hepsi sende kalabilir. Güzel anıları hatırlamak yerine bana yaşattığın en berbat anları koydum önüme. Haklı olmak bu kadar ağrıma gitmemişti. Keşke haksız olsaydım da beni utandırsaydın. Öyle ya. Böyle de utandım. Bir şey değişmedi yani. Kimseye bir şey olmadı, merak etme. Komik ama ben alışkınım ya. Göğsünü gere gere gezebilirsin. Keşkelerim yok sana dair. Özlemek. Hallederim. Kazanamayacağım bir savaşta kılıç sallamak, kalabalık yapmak da benimki. Varlığım yalnızlığıma armağan olsun. Yemin ederim. Mutlu ol ya. Vallahi. Ne gereksiz adım dudaklarına. Zaten acımadı ki. Öp de geçsinlik bir durumda yok yani. Daha dün duymuştum. Seni seviyorum demiştin. Ne saçma değil mi? Ağzın alışmış oysa. Bir dakika dur. Anlatacaklarım var da sen. Yemin ederim almıyor içim. Uzatmaya gerek yok. Güzel kaybederim. Güzel unuturum. Ve yine çok güzel gülerim. Ben demirden adamım. Ara sıra böyle paslanırım. Neyse uzatmayacağım. Güzel kaybettik. De neyi? Muhatabım yok. Hadi dişlerimi sıka sıka konuştuk diyelim. Diyelim seni dinledim. Medeniyet ya. Öfkemi birkaç saniye zincire vurdum. Durdun. Sen inandın mı bu olasılığa? Ben inanmıyorum. Senin nasıl bir alçak olduğunu bildiğim kadar öyle tanıyorum kendimi. Neymiş? Ben kaybedermişim. Sırtım bu kadar yük yeter diyor. Kamburum çıktı bak. Bu kadarı fazla diyor. Sen sırtımdan daha mı değerlisin?
Öyle olmuş olsa o beş harfi çekip gitmezdim. Neyse de güzel kaybettin. En azından sana güvenmemekte haklı olduğumu tasdikledin. Yıldızının yanına bir yıldız daha ekledin. Selam dursun neferlerin ve desinler ki emret şerefsizim. Midem bulanıyor. İlk defa böyle hissediyorum. Vazgeçmiş olsam da ağlardım. Ama midem bulanıyor. Sorulacak soru yok. Alınacak cevapların yalan değeri hiç merak uyandırmıyor bende artık. Konuşsaydık bir şey değişir miydi? Asla. İlk defa cümle kurma ya da duyma gereği hissetmiyorum. Bari onurluca bilseydi dedim sadece. İyi ki dediğim şeyler var ama. O kadar vicdansız değil. İyi ki dokunmamışsın bana. İyi ki değmemiş gözlerin gözlerime. İyi ki başından beri koca bir yalancı olduğunu farkında sevmişim seni. Bu da benim ayıbım olsun. Mutlu ol. Valla. Mutlu ol ki dönme bir daha. Neyse uzatmayacağım. Güzel kaybettik. Tebrik ederim.